Doğrusal yollarda yirmi beş metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla ilerleyen beş metre boyundaki minibüs ve yirmi metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla ilerleyen on beş metre boyundaki tırın T sıfır anındaki konumları şekildeki gibidir. Buna göre T sıfır anından itibaren minibüsün tırı tamamen geçmesi için geçen süre kaç saniyedir diye sorulmuş. Arkadaşlar iki aracımız da hareketli. İki araç hareketli ise burada bağıl hareket söz konusu olacak. X eşittir V çarpı T ifadesini bağıl hareketten X bağıl eşittir V bağıl çarpı T mantığıyla çözmeye çalışacağız. Nasıl yani? Şimdi arkadan gelenin öndeki aracı geçmesi için arkadakinin daha hızlı olması gerekiyor. Ve aradaki fark ne kadar arkadaşlar? beş. Yani o zaman bu yirmi ile bu da yirmi ile gitse zaten konumları, yani birbirleri arasındaki mesafe farklılığı değişmeyecek. O zaman bu beşlik farktan dolayı bunu geçmeye çalışacak. E peki tamamen geçmesi için arkadan gelen aracın arkasının öndeki aracın, öndeki aracın ucuna denk gelmesi gerekiyor. Yani toplamda bakın burası artı burası kadar bir farkı kapatması gerekiyor. Yani yirmi metrelik yolu kapatacak. İşte bağıl, bağıl yolumuz yirmi. Peki bağıl hızımız da bu beşlik farktan dolayı bu aradaki farkı kapattığı için bağıl hızımız beş çarpı geçen süreye t dediğimizde karşımıza t eşittir dört saniye çıkar. Yani dört saniyede arkadaşlar minibüs tırı tamamen geçer. Cevap B seçeneği olur. Doğrusal yolda sabit V K V L büyüklüğündeki hızlarla hareket eden K ve L araçları T sıfır anında şekildeki konumdadır. K aracın arkası ile L aracın önü T anında X hizasından geçtiğine göre V K bölü V L oranı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar X hizası bakın şurası. Yani şurada ne diyor? K aracının arkası ile K aracın arkasının buraya gelmesi için bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı D kadar yol alması gerekiyor. L aracının önü de T. L aracın önüne baktığımızda T sürede yine nereye geliyormuş? X hizasına bir, iki, üç. O zaman üç D kadar yolu da bu almış oluyor. Şimdi eşit sürede, eşit sürede aldıkları yolları altı D'ye üç D şeklinde bulduk. Bize bunların hızları oranı sorulmuş. O zaman hızı nasıl buluyorduk arkadaşlar? E, hız delta x bölü delta t yardımıyla, yani birim zamandaki yer değişimine eşittir bilgisinden K hareketlisi için altı D yolu T sürede almış. L hareketlimiz de üç D yolu T sürede almış. O zaman oranladığınızda oran buradan ne çıkar arkadaşlar? iki çıkar. Cevabımızın V K bölü V L oranının iki olması gerekir deriz.
Doğrusal bir rayda sabit V büyüklüğündeki hızla hareket etmekte olan bir trenin ön ucu şekildeki konumdan T süre sonra tünelin girişine ulaşıyor. T sürede tünelin girişine ulaşması için ön ucunun L kadar yolu V hızıyla T sürede alması gerekiyor. O zaman burada x eşittir V çarpı T denklemini yazmaya çalıştık. Şimdi ne oluyor? Tren şekildeki konumdan, yani bu konumdan geçtikten beş T süre sonra tünelden tamamen çıkıyor. Tünelden tamamen çıkması için trenin en arkasının tünelin çıkışına denk gelmesi gerekiyor. O zaman ne kadar yol alıyor? iki artı bir artı D, yani üç L artı D kadar yolu yine aynı hızla, yani V hızıyla bu sefer beş T sürede alıyor arkadaşlar. L'ye V çarpı T demiştik. O zaman burası, burası arkadaşlar beş V T yani beş L olacak. Demek ki üç L artı D'nin beş L olduğunu söylersek D'yi çektiğimizde iki L uzunluğunda olduğunu, D'nin kaç D olduğunu sorduğu için cevabımız C seçeneği olmalı diyeceğiz. Doğrusal bir yolda sabit V X ve Y büyüklüğündeki hızlarla hareket eden X ve Y araçlarının K L doğrultusundaki trafik lambalarına varmadan önceki T bir anındaki görünümleri şekil bir, trafik lambalarını geçtikten sonraki T iki anındaki görünümleri şekil ikideki gibidir. Buna göre V X bölü V Y oranı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar hız, hız delta X bölü delta T yardımıyla bulunur. Yani birim zamandaki yer değişimine biz hız diyoruz. O zaman trafik lambasını referans aldığımızda X hareketlisi için konuştuğumuzda ucu buradayken, yani iki x pardon iki D kadar uzaklıktayken şimdi trafik lambasından gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, dört uzaklıkta oluyor. Yani bir kere iki buraya gelecek, sonra dört gidince altı D kadar yol almış olacak. O zaman X'in hızını yazarken altı D bölü bu arada geçen süreye T diyorum. Yine e, kamyonet için konuştuğumuzda, Y hareketlisi için konuştuğumuzda gördüğünüz gibi trafik lambasına bir, iki, üç, üç D uzaklıktayken sonra arkadaşlar D kadar uzakta, yani dört D kadar yol almış oluyor. O zaman dört D kadar yolu T sürede aldığı için bu hızlarını oranladığımız üç bölü iki oranına ulaşmış oluruz. Yani cevabımız B seçeneği doğrudur deriz. V K, V L, V M büyüklüğündeki sabit hızlarla hareket eden K L M araçları T sıfır anında şekildeki konumlarından geçmektedir. T süre sonra K aracın arkası ile L aracın önü ve K aracın önü ile M aracın önü yan yana geliyor. K L M araçlarının hızlarının büyüklükleri V K, V L, V M arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar başlangıçtaki konumunu belirtmiş. Şimdi T süre sonra bakın aynı süre içerisinde K aracının arkası ile L aracın önü. K aracın arkası ile L aracın önü Yan yana geliyorsa demek ki K L'den hızlı ve aradaki iki D'lik yani D artı D iki D'lik yolu aradaki fark hızla kapatmış oluyor. Yani biz iki D yolunu bağıl hareketten V K eksi V L çarpı T sürede aldığını söyleriz. Yine, yine e, L aracın önü ve K aracının önü ile K aracının önü ile M aracının önü yan yana geliyormuş. M aracın önünün yan yana gelmesi için önler arasındaki mesafe ne? iki D kadar. Yine iki D'lik yolu arkadaşlar K aracının kapatması için K'nın M'den hızlı olması lazım. V K eksi V M yani bağıl hız çarpı bu arada geçen süre dediğimizde bakın bunlar eşitse şunların da eşit olduğunu gözlemliyoruz. O halde arkadaşlar L ile M'nin hız büyüklükleri eşittir. L ile M'nin hız büyüklükleri eşit ve K'nın hızı bunlardan büyük çünkü K'nın hep öndekileri geçtiğini veya onlara yetiştiğini gözlemliyoruz. Demek ki K büyük L M eşit, cevabımız E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Doğrusal rayda sabit V büyüklüğündeki hızla hareket eden trenin ön ucu T sıfır anında şekildeki bir tünelin girişindedir. T sıfır andan itibaren geçen T süre sonunda trenin ön ucu tünelin çıkışına ulaşıyor. Arkadaşlar ön ucu girişindeyken çıkışına ulaşıyormuş. Yani iki D kadar yol alıyor. iki D kadarlık yolu V hızıyla T sürede aldığını belirtmiş. Sonra buna göre T sıfır andan itibaren yani başlangıçtan itibaren geçen kaç T süre sonunda trenin arka ucu, trenin arka ucu e, tünelin girişine ulaşır. Tünelin girişi de arkadaşlar burası olmuş oldu. Yani dört D kadarlık yolu almış olacak. dört D eşittir V sabit hızla gittiği için T üssü süre dersek T üssüne baktığımızda T üssü buradan e, yukarıdakiyle oranladığımızda iki katı kadar bir süre geçtiğini yani iki T olduğunu söyleriz. Cevabımız C seçeneği doğru çıkar deriz. Paralel raylar üzerinde hareket eden K ve L trenlerinin lokomotiflerinin ve vagonlarının her birinin uzunluğu eşit ve D kadardır. K ve L trenleri V K ve L büyüklüğündeki hızlarla şekildeki yönlerde hareket etmekte olup T sıfır anındaki konumları şekildeki gibidir. T sıfır andan itibaren T bir süre sonra K treninin arkası ile L trenin önü, T iki süre sonunda ise K ve L trenlerinin arkaları yan yana geliyor. Buna göre T bir bölü T iki oranı nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar birinci aralık için konuştuğumuzda yani sıfır T bir aralığı için konuştuğumuzda K trenin arkası ile L trenin önü demiş. K trenin arkası burası, L trenin önü burası arkadaşlar. Burası.
Aynı hizaya geliyormuş. Bakın burada vagonların uzunluğuna D demiş. O zaman D D dediğimizde bunlar iki D'lik yolu zıt yönde gittikleri için hızlar toplamıyla kapatmaya çalışacaklar. O zaman x eşittir V çarpı T bağıntısına göre bağıl harekette x bağıl eşittir V bağıl çarpı T'yi kullanacağız. Peki bu ikisi iki D yolunu alırken iki D eşittir. Zıt yönlerde gittiği için bağıl hız V K artı V L hızıyla alacaklar mı? Evet, V K artı V L hızıyla T sürede alacaklar. Yani T bir sürede almış olacaklar. Peki e, önü T iki süre sonra ise K ve L trenlerin arkaları yan yana geliyor. Şimdi arkalarının yan yana gelmesi için bakın bunun arkasıyla bunun arkasının yan yana gelmesi için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz D kadar yol almaları gerekecek. sekiz D yolunu da V K artı V L çarpı T iki sürede almış olacaklar. Buradan gördüğünüz gibi bağlı hızlarında bir değişiklik yok. Sadece iki D'ye sekiz D olduğu için dört katına çıktı. O zaman T bir bölü T iki oranı buradan T bir bölü T iki oranı bir bölü dört olur. Yani cevabımız C seçeneği doğrudur diyeceğiz. V bir V iki büyüklüğündeki sabit hızlar ile aynı yönde hareket eden otomobil koşucu T sıfır anında şekildeki konumlardan geçmektedir. Koşucu ile otomobilin ön ucu K hizasına yan yana geldiğine göre koşucu ile otomobilin arka ucu nerede yan yana gelir? Arkadaşlar tabi burada koşucunun kalanlarının ihmal edilmesi gerekiyor. Şimdi bunlar K hizasında yan yana geliyorlarmış. O zaman bu D kadar yol alıyorsa bunun ön ucunun da arkadaşlar iki D kadar yol aldığını, yani bunun hızına iki V dersem buradaki koşucunun hızında V olduğunu görüyorum. Yani V hızıyla T sürede arkadaşlar D kadar yol alıyor. D eşittir V çarpı T, denklemimiz kenarda dursun. Peki koşucu ile otomobilin arka ucu nerede yan yana gelir? Arka uçların arkadaşlar nerede yan yana geldiğini sormuş. Bunun kalanı ihmal ettiğimiz için bakın burada dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört. dört D kadarlık bir fark var. O zaman ben bu aradaki farkı ikisi de hareketli olduğu için bağıl hareketten yararlanıp bulacağım. Yani dört D'lik yol eşittir. iki V'den V'yi çıkardığımızda V farkıyla T üssü sürede alınacak. T üssü sürenin de buradan ne olduğunu görüyoruz. V T'ye D dersek arkadaşlar dört V T, V çarpı T üstünden dört T süresi olduğunu gözlemleriz baştan itibaren. Başlangıca göre konuştum. O zaman dört T süresince nereye geldiğini buluyorum. E biraz önce koşucunun T sürede buraya geldiğini düşünmüştük. O zaman bir D, iki D, üç D, dört D. dört D hizasında yüzücü dört D yolu boyunca sonunda N hizasına geldiği için ötekinin de arkası N hizasına gelmiş olacak. Cevap N, yani D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.
Paralel raylarda hareket eden K L M trenlerinin hızlarının büyüklükleri sırasıyla V üç ve iki V'dir. Trenlerin T sıfır anından şekildeki konumlardan itibaren K treninin önünün L treninin önü ile yan yana gelmesi için T süre geçmekte. K treninin önü ile L trenin önünün yan yana gelmesi için. Bakın arada ne kadar fark var arkadaşlar? iki D kadar yol farkı var. iki D eşittir diyoruz. Tabi arkadan gelenin önden gelenden daha hızlı olması ve hız farkından dolayı bu yolu aldığını söylüyoruz. Yani X bağıl eşittir V bağıl çarpı T şeklinde bunu yazacağız. Bağıl hızımız üç V'den V'yi çıkarırsak iki V olmuş oldu. iki V'lik farkla bunu alıyoruz. T sürede alıyoruz. O zaman D eşittir V çarpı T denklemine ulaşmış oluyoruz. Şimdi bu cepte. Şimdi gelelim trenlerin T sıfır anında şekil konumundan itibaren K trenin önü L trenin önü ile yan yana gelmesi T sürede gerçekleşti. Buna göre T sıfır andan itibaren, yani baştan itibaren L treninin M treni tamamen geçmesi için, L treninin M treni tamamen geçmesi için arkasının bunun arkasıyla aynı hizaya gelmeleri gerekiyor. O zaman ne kadarlık yol var bu arkalarının aynı hizaya gelmesi için? Bakın burada iki D var. Burada iki D daha var, dört. Burada da D var, beş. beş D kadar yol farkı var. O halde bunlar birbirlerine doğru gittiği için bunların bağıl hızları beş V olmuş olacak. Yani V K artı, V L artı V M hızını kullanacağım. beş V çarpı T üssü dersem D bir V T idi. Buraya beş V T yazarsam beş V T eşittir beş V T üssü dediğimde T üssünün de bir T olduğu çıkar. Yani demek ki bir T süresi sonra bu dediğimiz olay gerçekleşir. Cevabımız yine bir T, yani B seçeneği doğru olmalı. Şekildeki paralel raylarda sırasıyla V ve eksi V hızlarıyla hareket eden X Y trenlerin lokomotifleri tünelin K ucunda yan yana geldikten sonra arka uçları tünelin L ucunda yan yana geliyor. L ucunda yan yana geliyor. Bir kere ön ucu K hizasında yan yana geliyormuş arkadaşlar. O halde bunu buraya kadar taşıyalım şöyle. Taşıdık. İkisinin hızı da V büyüklüğünde. Bunu da buraya taşıyalım. K hizasına ikisi de gelmiş. Şimdi arkalarının arkasının burada olduğunu düşünelim. Bunun da arkasını arkadaşlar şöyle devam ettirdiğimizde buralarda olduğunu düşünelim. Ne, ne yapıyormuş? Arka uçları da tünelin L ucuna, yani şuraya geliyormuş arkadaşlar. İkisi de L hizasına gelecek. Şimdi şöyle yapalım. Bunun arkasının buraya gelmesi için ne kadar yol alması lazım? Kendi boyu yani X artı tünelin boyuna şuraya da D diyelim arkadaşlar. D kadar yol alması gerekiyor V hızıyla T sürede.
Bunun arkasının da buraya gelmesi için L hizasına kendi boyundan buradaki tünelin boyunu çıkartıyorum. Hani ön ucu buradaydı ya, bundan sonra gerçekleşti olay. Kendi boyu Y eksi hop şuradaki D'yi çıkardığımızda arkasının buraya kadar gelmesi bu kadar yol almasını sağladı. Y eksi D kadarlık yolu o da V hızıyla T sürede aldı. V T'ler eşitse o zaman şuradaki ifadeler de birbirine eşit. Yani X artı D eşittir Y eksi D uzunluğu dediğimizde X artı iki D uzunluğunun buradan Y'ye eşit olduğunu söyleriz. Demek ki Y'nin, Y treninin boyu e, X trenin boyundan da büyük, tünelin boyunun iki katından bile büyük. Buna göre X trenin boyu tünelin boyundan uzundur. X treni ile tünelin boyunu eşitliğin aynı tarafında olduğu için kesin kıyaslayamayız. Ondan dolayı bu olabilir, kesin değil. Y treninin boyu tünelin boyundan uzundur. Evet, Y tünelden de uzun, hatta iki katından bile uzun. X treninden de uzun. Bu kesin doğru. Y treninin boyu X treninin boyundan uzundur. Evet, Y treninin boyu X treninden boyundan uzun. Bu da kesinlikle doğru. Yani iki ve üç kesin, cevap E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.